Yorgun değilsin değil mi Tom?
Hayır, uçakta biraz uyudum.
Öyle mi?
Salazzo ile ilgili bilgi getirdim. Bak. Salazzo Türk adıyla biliniyor. Bıçak kullanma konusunda çok iyi. Ama kendi işiyle ilgili son derece mantıklı şikayetleri var. Adamın işi uyuşturucu. Türkiye'de haşhaş yetiştirdiği tarlaları var. Sicilya'da da bunların işlenip eroine dönüştürüldüğü yerleri. Nakit para istiyor. Polise karşı korunmaya ihtiyacı var. Polise biraz yedirmiş ama ne kadar olduğunu öğrenemedim. New York'taki Tatalya ailesi şimdilik onun arkasında. Kazanmak için olmak zorundalar.
Santino Corleone.
Şu hapishane kayıtları nedir?
İki dönem, biri İtalya'da biri burada. Uyuşturucunun tepesindeki adam olarak biliniyor.
Santino, ne düşünüyorsun?
Beyaz tozda çok para var.
Tom.
Ben evet diyorum. Uyuşturucuda yaptığımız şeylerden daha çok para potansiyeli var. Bu işe biz girmezsek başkaları girecek. Belki 5 aileden biri, belki de hepsi. Ve kazandıkları parayla daha çok politik güç ve polis satın alabilirler. Ve peşimize düşerler. Dernek işleri bizde, kumar işi bizde. Bunlar en iyi işler ama uyuşturucu geleceğin işi. Eğer bu işten pay alamayacak olursak elimizdeki her şeyi riske atarız. Yani şimdi değil ama 10 yıl içinde riske gireriz, tamam mı?
Evet. Cevabın ne baba?
Evet, Don Corleone. Güçlü dostları olan birine ihtiyacım var. 1 milyon dolar nakit lazım. Senin Don Corleone, bozuk paralar gibi cebinde taşıdığın o politikacılara şiddetle ihtiyacım var.
Peki bundan ailemin çıkarı ne olacak?
%30. Birinci yılda payınız en az 3-4 milyon doları bulacaktır. Sonra artacak tabii.
Peki ya bu işten Tatalya ailesi ne kazanacak?
Teşekkür ederim. Tatalyaları ben hallederim. Pay almayacaklar.
Yani ben bu işten %30 alacağım. Yatırımım siyasi yetkin ve yasal koruma için. Bana söylediğin şey bu mu?
Evet öyle.
Neden bana geldin? Bu cömertliğini hak edecek ne yaptım ki? <laughs>
Sadece işin finansı için 1 milyon dolar vermek. Hem de nakit. Bu önemli bir şey Don Corleone.
Seninle görüşmeyi kabul ettim çünkü senin çok ciddi ve saygı gösterilen bir adam olduğunu duydum.
Ama sana hayır demek zorundayım. Nedenlerini de söyleyeyim. Bu doğru, yani tanıdığım bir sürü politikacı var. Ama yaptığım işin kumar olarak değil de uyuşturucu olduğunu öğrenirlerse dostça davranmaktan vazgeçeceklerdir. Çünkü uyuşturucu pis bir iştir.
Don Corleone.
Bir insanın hayatını nasıl kazandığı benim için fark etmez. Ben bunu anlarım. Ama senin işin biraz tehlikeli bir iş.
Eğer vereceğim 1 milyonun için kaygılanıyorsan, Tattaglia ailesi garanti veriyor.
Ha, yani yatırımımız Tattaglia'ların garantisi altında, öyle mi?
Dur bir dakika. Çocuklarıma karşı duygusal bir zayıflığım vardır. Gördüğün gibi onları şımartıyorum. Dinlemeleri gerekirken konuşurlar. Ama her neyse, Signor Salasso son cevabım hayırdır. Sizi yeni işiniz konusunda kutluyorum. Son derece başarılı olacağınızı biliyorum ve size iyi şanslar diliyorum. Özellikle de çıkarlarınız benimkiyle çakışmadığı için. Teşekkür ederim. Santino, buraya gel. Senin neyin var böyle? Herhalde şu genç kızla oynadığın komedi oyunu beynini sulandırmış olmalı. Bir daha ne düşündüğünü aile dışında hiç kimseye söylemeni istemiyorum. Hadi git. Tamam, bu saçmalık da ne böyle?
Bunları Gianni göndermiş. Şu yeni filme başlıyor.
Hı, tamam. İyi, götür şunu.
Götürün şunu.
Ve Luca Brasi'ye gelmesi söyle.